Bu ateşkesin başına ne geldiyse o Diyarbakır Bingöl hattına geldi. Bahtiyar Aydın bir.
Bahtiyar Aydın Lice'de öldürüldü.
Ha, bu e, araştırdım, kesin değil.
O, o eylem sizin eyleminiz mi? Bahtiyar Aydın
Çünkü o çok uzaktan ve çok değişik bir yerden bir kurşunla öldü.
Kanat silahıyla bayağı uzak bir
Biz, ki bunu ben söylemiyorum, sanırım geçenlerde televizyonlara çıktı. Cidden miydiler? Onlar söylediler. P K K'nın şu anda Karnas'ta adam öldürme diye bir taktiği yok. Bunu çok açık söylüyorum. Yani biz görsek, öldürsek açık söyleyeceğiz. General vurdu. Niye çekinelim? Her gün asker vuruyoruz. Ama generalın olduğu yer biliyorsun öyle kurşuna hedef olacak bir yer değil ki.
Lice'de tam e, helikopter alanının yanında Can Türkleri Mahallesi'nin karşısında minarenin dibinde vuruldu.
Savaş alanı orası değil ki. Bugün e, kendi işlerindeki bir olaydı. O dönemlerde buna yine açıklık getirme gereğini biliyorum. doksan ikilerden itibaren bazı şeyler oldu. Şimdi sen bu Eşref Bitlis olayını soracaksınız.
Evet tabii ki.
Ha, Bahtiyar Aydın da Dersim'de bir albayın daha intihar durumum vardı, öldürülmesi falan vardı. Buna benzer Ersever öldürülmesi var.
Evet, evet.
Bize. Ha. Şimdi bunlar neden meydana geldi? Kamuoyu sanıyorum bunları da epey sorgulamak istiyor. Ben kendi tecrübelerime dayanıyorum. Bunlar bana, bize karşı savaştılar. Sene doksan iki. Ben geçen gün televizyonda bir gazeteden kopya okudum. Hürriyet gazetesinin sanırım dokuz Aralık tarihli İsmet Berkan adlı birisinin imzasıyla yazı yayınladı.
Hürriyet'te yazdı İsmet Berkan. O şey radikal gazetesi olabilir mi?
Olabilir. Radikal olabilir o zaman. Yanılıyorum. O, orada bazı ipuçları var. Ee, ki benim görüşüm de çok somut. Tanık isim vermek istemiyorum fazla.
Buyurun lütfen.
Ee, biz o süreci geliştirirken, bu diyalog sürecini, Özal'ın bazı deyimleri var. Açık şunu söylüyor Özal. Elini biraz kalbine indiriyor. Diyalog sürecine ilişkin diyor, Bitlis Paşa'dan korkmayın. Bitlis Paşa bendendir. Diğer bazı paşaları daha söylüyor. Güreş için diyor o aradadır, ben onu da hallederim. Bu önemli. Bir. İkincisi Ersever'in cidden kurucusu olduğunu biliyoruz. Bunun bize yönelik birçok faaliyetler var. Ve bu Ankara'da katledildi. Ve söylendi istihbarat örgütleri arası bir hesaplaşma.
Hesaplaşma.
Biz bunu vurmadık. Kesin vurmadığımız herkes. Ama vuran çok önemli çünkü cidden kurucusu. Sıradan bir örgüt zaten sol vurmadı.
Vuran çok üst düzeyde karar almıştı. Şimdi ben burada sizleri göreve davet ediyorum. Perinçek'in anlattıkları da fazla gerçekçi değil. O diyor ki Bitlis Paşa'yı o vurdu. Daha sonra örtbas edilsin diye Ersever vuruldu. Kesinlikle yanlış. Kendisi Bitlis'in, e, Orgeneral Bitlis'in e, e, subayıdır. En güvendiği subayıdır. Bitlis'i götüren Ersever'e de götürmüştür. Onlar bir ekiptir. Yalnız şöyle bir olay var orada. Milli Güvenlik Kurulu'nda bin dokuz yüz doksan ikinin sonlarında bir tartışma var. Savaş konseptine ilişkin. Bir taraf diyor ki peki yalnız hedefleyelim. Geride. Diğeri diyor ki ona yardımcı olan ve zemin teşkil eden. O patlakla kurutmak meselesi falan. Şimdi Bitlis ve e, dolayısıyla Özal buna fazla onay vermiyor. Ve zaten orada Milli Güvenlik kararı alınmıyor. Milli Güvenlik Kurulu kararı doksan üçte alınıyor. Yani Tansu Çiller başbakan olduktan sonra. Daha sonra bu çılgın cinayetler başladı. Daha çok eğilimleri Bitlis Paşa ile Özal'ın ve benzerlerinin, ki daha bir şey daha söyleyeyim. Mete Sayar bile ayrılırken Şırnak'tan bu iş askeri yolla öldürmekle halledilmez dedi. En çok savaşan paşadır ve ne olduğu belli değil şimdi. Delirdi dediler, bilmem ne dediler. E, dört tane jandarma komutanının ölüşünü ben e, e, sol işi olarak görmüyorum. İsmail Selen'den özellikle. Bahtiyar e, bir tane daha vardı. Dört tane öldürüldü. Jandarma komutanı.
Evet.
Bu çok önemli.
Üst, üst rütbeli jandarma.
Evet, hayır. Jandarma komutanları, yani jandarma kuvvet komutanları. İsmail Selen'den en son Bitlis Paşa'ya kadar. Hulusi Sayın da öldürülmedi mi? Bir tane daha vardı. İsmi aklımda değil. Yani. Şimdi bunlar tesadüf değildir. Jandarma biliyorsunuz klasik olarak eşkıya ile ve daha sonra bizimle savaşan ekiptir. JITEM de onun istihbaratıdır. Şimdi bunlar doksan ikiye kadar bu işi yaptılar. Fakat Özal'ın da sorumluluğu altında olduğu için bu dönem, ki o siyasi sorumluluğunu, ekonomik sorumluluğunu üstleniyordu. Dedi ki bu iş askeri yolla olmuyor. Bu basına yansıdı. Ben icat etmiyorum. Siyasi çözüm yolunu en az tartışalım. Federasyon da dahil. Bu büyük kargaşaya yol açtı. Seni istemeyiz diye, alışamadık diye bir kampanya başladı.
Siz federasyon istiyor musunuz?
Ayrı bir mesele yani.
Olmasa da olur mu yoksa?
Yani çözüm yolları değişiktir. Ben bunu kısa bir cümleyle anlatamam. Her şey olabilir. Ee, burada devlet katında çok ciddi bir görüş farklılığı var.
Şimdi Demirel bir oportunist. Özal'a öfkesi var. İnönü de öyle. Bunlar alaşağı etmek istiyorlar. Diğer yandan ordu içinde bu federasyon görüşüne çok büyük bir alerji var. Bunlar hazırlık yaptılar devlet için. Bu diğerlerini alaşağı etmek için. Bu kesindir. Özal daha gelmeden Azerbaycan'dayken Kürt milletvekillerini toplayıp bu sorunu çözeceğiz diyor. Fethettin bunu çok iyi bilir. Açıklamıyor. Titredim diyor. Sonu getiriyor diye. Çünkü devletten anlar. Özal ciddi olarak geldi. Benim bir görüşmem vardı Güneri Civaoğlu'yla. Dediler Özal cesur, bazı adımlar atabilir. Ya ben kukla değil mi dedim. Askerler hayır dedi. Cesurdur. Ha, düşündüm, cesur dedim. Ben ciddiye alacağım. Ve bir baktım gerçekten siyasi diyalog temelinde adım atmak istiyor. doksan ikilerden beri gelişen biraz buydu. Talabani gibileri de arada gidip geliyorlar. Şimdi bu görüş kabul görmedi. Görmediği gibi direndiler. Engeldiler. Ama diğer taraf çok hazırlıklı. İşte Mesut Yılmaz ANAP'ı zayıf düştü. Zaten hemen başbakanlıktan ayrıldı. Bence sorumlu ortak olmamak için o çılgın savaşa bile bile geri çekildi. Tansu Çiller korktu diyor onun için. Doğruluk payı olabilir. Başbakanlık kuruldu Demirel'in şeyinde, İnönü'nün, Demirel'in ortaklığında. Bunlar tarihte tipik bir çağrışımı hatırlatıyor. Tıpkı Fethi, Or, e, Fethi Okyar mıdır?
Evet.
Şeyh Said isyanında. Yumuşak davrandı diyor o zaman. İsmet İnönü. O bilinen tenkil sistemi uygulandı. Aynı olay Özal için uygulanmıştır. Ama Özal direndi, bırakmadı. Bitlis Paşa görüş sahibi. Kudretli bir paşa. Bu örgüt zaten cidden. Savaşmış adamlar. Şimdi bunların hepsinin tesadüfen ölmesi mümkün mü? Zaten çoğunun ölüm tarzı kaza değildir. Kendiliğinden de değil. Cinayettir bazılarının. Bu ekip tasfiye edildi. doksan üçe doğru geldiğimizde. O zaman karar şöyle gelişti. doksan ikide alınmayan bir Kürdistan tenkil veya yeni konsept genel kurmayın savaş planı. Buna topyekun seferberlik dedi. Bu doksan ikide kabul görmedi ama bunlar tasfiye edildikten sonra doksan üçün sonlarında Tansu Çiller'in sorumsuz başbakanlığında büyük bir talihsizlik. Biliyorsunuz o hep dertler hemen içeri alındı.
Peki o, o süreç yaşanmasaydı ne olacak? Yani mesela doksan iki yılında Güneydoğu'ya gittiğimiz zaman gazeteci olarak e, o gücü hissediyor. Bir P K K ağırlığı vardı halkın üzerinde. Fakat e, sizin eleştirdiğiniz e, ondan sonraki süreçte ise P K K'nın bu ağırlığı, en azından askeri anlamdaki ağırlığı azaldı.
Doğru. Bunu inkar etmiyorum. Ee, doksan üç Milli Güvenlik Kurulu kararı bu biçimde verildikten sonra e, çok farklı geliyor.
E, açık söyleyeyim, Cumhuriyet tarihinde çok önemli bir tasfiye planı kesin gerçekleşmiştir. O henüz araştırılmamıştır. Araştırmaya cesaret bile edilmemiştir. Buna ben bir soru işareti koyuyorum. Ondan sonra çok şiddetli üzerimize geldi. doksan dört ve beş şiddetli geçti. Bizim de bir takım yanlışlıklarımız nedeniyle gerilla birçok bölgede zorlandı. Kayıp da verdi. Ama açık söyleyeyim yani buna o doksan iki Güney Savaşları dahil, yine doksan beşte Çelik Operasyonu da dahil, hepsine karşı biz güç getirebildik. Güreş Paşa çok iyi bilir yani. Çok önemli bir mücadele verdim ben. Sonuç, bugün doksan altı bitiyor. Gerilla mükemmel e, yeniden kuruldu. Adeta ben buna reform diyebilirim. P K K merkezinden tutalım, en sıradan savaşçısına kadar. Yine bütün bölgelerde gerilla etkinliğini kuruyor. Serhat, Kars dediğimiz alandan tutalım. Sivas, Malatya ve Amanos, Hatay'a kadar gerilla şu anda üstlenmiş durumda. İç bölgelerin de hemen hepsinde var. Ve Karadeniz'de de bir birim vardır. Şimdi niyetimiz onu daha geliştirmek, eğer bir siyasi diyalog yolu açılmazsa. Yani şunu demek istiyorum. Bir daralma olmakla birlikte e, gerilla tasfiye edilmedi. Bir bu iki, kitlelerden bazı fail meçhul cinayetlerle binler belki tasfiye edildi ama şu anda en son H D P seçimi yapıldı Diyarbakır'da değil mi? Silahların gölgesi altındaydı. Çok iyi takdir edersiniz. Yüzde kırk yedidir. Eğer ufak bir demokratik ortam olsa bizim oy oranı yüzde doksandır. Buna eminim. Biz kitleyi de kaybetmedik. Bunu açıkça söylüyorum.
Bizim oy derken H D P kendi oyunuz olarak mı görüyorsunuz?
O bizim kitlemizdi. H D P bir dönem, sonra H D P oldu. Yani bir başkası oldu. Mühim olan o bizim kitlemizdi.
Yani o size yakın duran kitledir.
Sempatizan kitlemiz.
Sempatizan kitledir.
Kitle tabanımızdır. Ha, şunu aydınlatmaya çalışıyorum. Çiller'in o böbürlendiği büyük zafer kahramanlığı doğru değildir. Bir defa şundan doğru, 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 doğru değildir. Devletin içinde çok önemli bir tasfiye yapmışlardır. Bu haksızlıktır. Bunun araştırılması, sorgulanması lazım. Şimdi çeteler, Susurluk çetesi, bilmem söylemez çetesi sorgulanıyor diyor. Bu ayıp bir şeydir. Ben size bu vesileyle ve tekrar çok açıkça söylemeliyim. Sorgulanması gereken Susurluk çetesi değildir. Bu en büyük tasfiyedir. Bu tasfiye nasıl yapıldı? Bu üstü örtülü bir darbeyle yapıldı. Çiller geçen gün bir şey söyledi. Dikkatinizi çekerim. Demirel de etti bu işin içinde değil mi?
Cumhurbaşkanı'na kadar sorumluluk vardı.
Evet, doğrudur. Ve bir şey daha söylendi. Kimse bu çetelerin üzerine gidemez. Bu da doğrudur. Maalesef bu Türkiye'nin tarihinde. Ama eğer illa bir şeyler sorgulanmak isteniliyorsa bu tasfiye haksız bir tasfiyedir. Diğerleri de kahraman değildir. Yani şimdi Özal haindir, Bitlis haindir, bilmem Ersever haindir, öldürüldüler. Bu diğerleri de kahramandır. Bu çok yanlış bir değerlendirme. Bu haksızlığı düzeltmek lazım. Onlar da P K K ile savaştılar. Ve hatta bence en akıllı savaşçı onlar yürüdü. En akıllı savaşçı. Ve belki de sonuç da alabilirlerdi daha olumlu bir temelde. Bunların savaşı çılgına döndü. Savaşı nasıl boyutlandırdılar? Bütün Kürt iş adamlarını temizleyelim. Şimdi Can Türk'ü temizlemekle, Buldan'ı temizlemekle peki ne zarar görüyor?
Bir zarar görmediniz mi onlara?
Yok.
Bir ilişkiniz var mıydı onlarla?
Kesin. Onun şu kaldı ki gençler hepsi bizim taraftarımız. Faydasını gördük.
Can Türklerle bir ilişkiniz var mıydı? Bir çıkar birliğiniz var mıydı?
Kesinlikle yok. Can Türk'ü çok haksız buldular. Kesinlikle. Onun gibi diğerlerinde.
Belki uyuşturucu parasının paylaşımında başka bir soru var.
Olabilir.
P K K orada örtü olmuş olabilir.
Olabilir. Olabilir tabii, çoğu o temeldedir.
Peki şu dikkatiniz.
Sırf o geliri elde etmek için bunları P K K ile irtibatlandırdılar.
Şimdi ben onu sormak istiyorum. Şimdi e, sizin bölgedeki varlığınız, bölgedeki e, bir savaş sürecini, bir e, çalışma sürecini sürdürmeniz aslında bölgede bir takım karanlık faaliyet yürüten insanların işine geliyor. Orada P K K adına araç toplayan bir sürü insanlar peydalandılar. İşte Yüksekova'da bir takım çeteler çıktığı için de askerinden, korucusuna, özel timinden, e, polise kadar herkes var. E, hakeza yine e, feodal yapı güçlendi en başta, her şeyden daha önemlisi. İşte bir takım aşiretler, devlet kaynaklarından da faydalanarak ben APO'ya karşı mücadele ediyorum kisvesi altında. Siz diyorsunuz ki Bucak'tan öldürdüğü P K K sayısı beşi geçmez diyorsunuz. Hadi beşi geçsin beş bin olsun fark etmez. Böyle bir mücadele kisvesi altında feodal yapı güçlendi orada. Bu sizi rahatsız etmiyor mu?
Bunda da doğruluk payı vardır. E, feodal yapının güçlendirilmesinden ziyade çok tehlikeli bir çete düzeni kuruldu. Bunu da ben söylemiyorum. Ecevit'in kendisi söylüyor.
Evet.
Bir çete düzeni diyor oturdu Güneydoğu'ya. Bu feodaliteden de tehlikeli. Mesut Yılmaz Haramiler çetesi diyor. Şimdi böyle bir acayiplik var. Şimdi bizim zararımıza mı değil mi veya bizden mi kaynaklandı değil mi? Bu bir savaş. Ben, ben demiyorum ki çete oluştursunlar. Ben diyorum ki Türkiye Cumhuriyeti'nin düzenli ordusu var. Bak uçak bombardımanına biz bir şey dedik mi? Bilmem Sikorsky'ler var, Kobralar var. Biz onlara bir şey dedik mi? Bilmem normal nizami birlikler var. Ona bir şey dedik mi? Peki bu kurucular ordusu diyelim. Yüzde yüz bunlar halkı öldürüyor.
O rant paylaşımı falan diyorsun. O uyuşturucudan dolayı birbirini vuruyorlar. Yüksekova çetesi P K K kılığına girip rant topluyor yani. Bunun P K K ile ne ilişkisi var? Tamamen halkı soyup soğana çevirmek ve kanunsuz işlerle ceplerini şişirmekten başka bir düzen anlamına gelmez ki bu. Ve çok yaygındır. Şu anda öyle bir çete mete değil, bu bir düzen. Bu bir sistem. Devletin aldığı biçim bu. Faşistler var, bucak gibileri var. İşte o köy kurucu azap askerleri diyorum ben. Onlar var. Şimdi bunların P K K'ye vereceği fazla bir zarar değil. Bunların Türkiye'ye verdikleri zarar müthiş. Şimdi son çatışma neyle irtibatlı? Belki ona da açıklık istersiniz. Şeyle ilgili, paylaşım için çeteler çoğaldı ve paylaşılacak şeyler de azaldı. Çünkü hayvancılık durdu, ticaret durdu. Dolayısıyla paylaşılacak şeyler oranı azaldı ve birbirine girdiler. Mesela bundan ibaret.
Siz zaman zaman Türkiye'nin iyiliğinden, Türkiye'nin gelişmesinden, Türkiye için bir şeylerin yoluna girmesi için çaba sarf etmekten, sarf etmekten bahsediyorsunuz. Hatta ben dedim ki az önce size bir Türk vatanseveri gibi Türkiye'nin geleceğini düşünen bir lider gibi konuşuyorsunuz. Bir yandan bunu söylüyorsunuz. Bir yandan Türkiye'nin düşmanlarıyla işbirliği yapıyorsunuz. Türkiye'nin düşman, Türkiye'nin sıkıntıya girmesinden fayda sağlayacak insanlarla beraber oluyorsunuz.
Bu noktaya da değişik bir açıklık getirmek istiyorum. Ben birkaç sefer televizyonda açıklamak istedim de fazla istediğimi yapamadım. Ciddi olarak özellikle bu kalın kafalılar dinlemeli.
Kim o kalın kafalı?
Bana göre savaşı en üst düzeyde yürütenler, bunun sorumluluğunu paylaşanlar. Bu savaşın böyle uzatılmasından değişik stratejiler yarar görüyor. Özellikle de A B D stratejisi. Başka stratejiler de var. Fransa'nınki ayrı, Rusya'nınki ayrı, başkalarınınki ayrı, Alman'ınki ayrı, Orta Doğu'da bazılarınınki ayrı.
Almanya'nın hikaye. Almanya'nın hikaye.
Fazla uzatmak istemiyorum. Ben bunu seçtim. Çünkü savaş uzadıkça inanılmaz ölçüde Türkiye'nin bağımlılığı gelişiyor. Ve istedikleri rotaya sokuyorlar ve bu onlara çok haz veriyor. Ben burada yine zor duruma düşmemek açısından fazla isim de vermek istemiyorum. Beni sevdikleri için değil, kendi stratejilerini sevdikleri için bu işi sürdürüyorlar, uzatıyorlar. Yine Türkiye'yi sevdikleri için değil, stratejileri işlediği için Destekliyoruz. Türkiye haklıdır. Amerika'nın Türkiye'yi fazla sevdiğine ben inanmıyorum. Açık size söyleyeyim. Bu Dışişleri Sözcüsü müdür nedir? O suratsızın teki.
Ben.
Ben İkide bir kraldan daha çok kralcı. O Türkiye'yi ne tanır? Türkiye halkını ne tanır? Sonuna kadar destekliyoruz. Hayır. Ona o cümleyi söyleten bir çevre vardır. Ben adını söylemek istemiyorum. Bu beyinsizler düşünsün bunu. Türkiye'yi en tehlikeli bir duruma getirmek isteyen bazı çevreler var. O sözü ona söyletenler onlardır. Ve Türkiye'nin ne kadar müthiş kan kaybettiği ortada. Ve sonuç nereye gider? Sevre gider. Bundan ben sorumlu değilim. Bu beyinsizler düşünmek zorunda. İsrail Türkiye'yi çok sevdiği için bu ittifakları geliştirmiyor. Bir yerde tap diye bırakacak yani. Şimdi varsa Türkiye'nin namussuz subayları da kafaları biraz çalışıyorsa bu strateji Türkiye'nin stratejisi değildir. Türkiye'nin gelişim stratejisi değildir. Türkiye giderek batağa batıyor. Bunu ben söylemiyorum. Batağa battığı gün gibi bellidir. Onun için savaşın uzatılmasının faturası pek geç çıkarılamaz. Ben bir an önce dur- durdurulmasını istiyorum. Demin size Türkiye modeli üzerine düşüncelerimi söyledim. Eğer ben bir piyon olsam, Türkiye'nin düşmanlarıyla çok iş yapmaya hevesli birisi olsam, gerçekten bunun ortamı çok zengin. Çevreler de çok. İlgi duymuyorum fazla.
Ama Yunanistan'da yapıyorsunuz mesela bir şey.
İlgi. Şundan yapıyorum. Yunan, Yunanistan halkını ben demokratik görüyorum aslında. Onların öyle Türkiye'yi işgal etme, bilmem zarar verme güçleri falan yok ama biz de alet olmayız. Yani onunla Türkiye fazla zarar görmez. Suriye'ninki de öyledir. Bilmem başkalarınınki de öyledir. Bunlar kendilerinden korkar. Ayrıca. Beni tanırlar. Türkiye değişik stratejilerle böyle bir savaşa sürüklenmiştir. Ben bunun açıkça tartışılmasını da istiyorum. Özellikle generallerin bu konuda ödlek olmamaları lazım. Zaten iki yılda birbirine devrediyorlar. Her birisinin biliyorsun ömrü iki yıldır. Aslında bu da büyük bir yanlış.
Güreş başı hariç onunki daha uzun sürdü.
Evet, o da değişik amaçlıydı. Yok etme amaçlıydı değil mi? Şimdi iki yıl o bırakacak diğerine. O diyecek ben sırf genelkurmayı kurtarayım diye o da pehlivanlık yapacak. O da, o da, o da şimdi işler bu noktaya geldi. Dikkat et, stratejisi olan böyle yapmaz. Yanlıştır. Strateji başka yerdendir. Uygulayan paşalar başkadır ve çoğu da koltuk meraklısıdır. Zaten siyasi partilerin de sağduyudan anladıklarını ve bu savaşın mantığından bir şey anladıklarını da sanmıyorum. Ne söyleniyorsa onu papağan gibi tekrarlıyorlar.
Peki Abdullah Bey, şimdi sizi lafınızı kesiyorum ama burada konuşurken dinley- dinleyince insan farklı bir Abdullah Öcalan görüyor karşısında. Ama diğer yandan baktığınız zaman da şimdi ben gidip İstanbul'a tekrar oturup baktığım zaman da Güneydoğu'da öğretmenleri katleden bir örgütün lideri, bombalı genç kızları insan içine yollayan bir örgütün lideri diye görüyor. Yani çok çelişen şeyler değil mi? Bir taraftan hakikaten burada görünen bir insancıl yönünüz var, farklı bir bakış açınız var.
Doğru. Şimdi doğru.
Diğer tarafta katliamlar var.
Şimdi
Yani beline bomba bağlayan genç kızlar geliyor, insan içinde patlatıyorlar kendini.
e, o söylediklerinizde de görünüşte doğru payı var. Şimdi açıklayayım. Bu üç kahraman kızın e, e, her tarafına bomba bağlamaları benim emrimle olmamıştır. E, sonradan öğrendim ki ve bazıları daha da olmuştu. Biz onları durdurduk. Kendi inisiyatifleriyle yapmışlar. İş olup, olup bittikten sonra bize haber geldi. Ee, öğretmenler meselesi de kesinlikle e, örgüt kararımızda yasaktır. Ve dikkat edersen tek tük oluyor. Ee, böyle bir eğilim yoktur. O açıdan fazla büyütmemek lazım.
Ama çok acı veren şeyler bunlar. Yani baktığınız zaman insanı üzen şeyler.
Şimdi e, onu yapanların da nitekim o Diyarbakır'da Hantepe miydi?
Ve mesela evet.
Hançepik mi? Yani o yakalanan birisinin ne kadar dürüst olduğu da tartışmalı.
Anladım.
E, bu tip eylemleri yapanları ben araştırıyorum. Fazla tutarlı görmüyorum. Bunu açıkça söyleyeyim. Mesela otuz üç asker meselesi. Araştırdık. Şemdin Sakık'ın bu konuda iyi bir taktisyen olmadığını, zarar verdiğini söyledik. Sorguladık da yargıladık da. Yani peki kendi içinde böyle bir hesaplaşma yürüttü. Yürüttüğü için de bu tip olaylar giderek sıfıra doğru iniyor. Ama dikkat edin yani özel savaşın ki tırmanmadır. Çok vicdansızca tırmanma. Bizimki giderek sıfıra doğru, minimuma doğru inerken özel savaş çetelerinin diyelim faili meçhul cinayetleri büyük bir tırmanışa geçmiştir. Bu konuda adil olmak gerekir.
Peki onlar da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kontrolü dışına gelişmiş olamaz mı? Yani nasıl ki P K K içinde benim kontrolüm dışına gelişti bazı şeyler diyorsunuz.
E, o zaman söyledik mesela ben gücümü gösterdim. Ben karşı tarafın da gücünü göstermesini istiyorum. Neden Ömer Topal gibi bir suçsuz insan öyle vahşice katledilsin?
Ömer Topal'ın sizinle alakası var mıydı?
Hayır, kesinlikle. Hayır, bunlar hiç ilgisiz olduğu için söylüyorum zaten. Onun gibi yüzlerce insan var. Sırf e, bilmem e, haraç için o nedir? Maf, e, çek, çek e, sırf o için ne kadar insan öldürülür?
Kesilen bak.
Ve ülkücü çete dediler. Bunlar durdurulsun.
Ömer Lütfü Topal P K K'nın finansörü değil miydi?
Kesinlikle bir kuruş bile vermemiş.
Kendisini tanıyor musunuz? Gördünüz mü hiç?
Hayır, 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 hayır. Hiç mi hiç. İlk defa vurulduğunda böyle birisini duydum. Can Türk de öyle. Sanırım isimlerini sayamayacağım, çokları öyle. Bunlar kesinlikle o rantı elinden almak için ve bazılarının cebini şişirmesi için yapıldı.
Biraz vicdan sahibi olalım. Yazık oluyor. Bizim işlediğimiz hatalı eylemler azalmıştır. Onu açıklıkla söyleyeyim. Ve bundan sonra çok az fırsat vereceğiz. Ee, göreceksiniz olmuyor. Bir aydır, iki aydır oluyor mu mesela? Biz istesek sivilleri öldüremez miyiz? Ha, kızlar meselesinin ben onları kutsal varlıklar olarak değerlendiriyorum. Kişi olarak olan her birisi, Türkiye halkına da mesajları vardır. E, bu savaşın durdurulmasını istemişlerdir en başta. Barış istemişlerdir. Bunlar önemlidir. Yani, e, onları kahraman ilan. Asıl kahraman onlardır.